Portekiz'e D7 vizesi ya da herhangi bir vizeyle geldiniz, çalışıyorsunuz ve AIMA'ya başvuracaksınız oturum için. Başvurdunuz, arıyorsunuz, mail atıyorsunuz, ses seda yok. Ya da kartınızı çok uzun zamandır bekliyorsunuz, hala gelmedi. Ya da benim gibi ikinci oturum kartınız için başvurdunuz ama hala bekliyorsunuz, endişeleniyorsunuz. Hatta Portekiz dışına çıkamıyorsunuz. Size AIMA ile alakalı biraz kötü haberim var. Özellikle randevu bekliyorsanız AIMA 11 Aralık'ta greve gidiyor. Neden? Ne için? Bu grev ne anlama geliyor? Hem kendi tecrübelerimden hem de resmi verilerden size açıklıyorum. O yüzden Portekiz'e dair her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi ve yeni açılan katıl butonundan sizlere özel çekeceğim danışmanlarla, avukatlarla ve benim birebir yaşadığım, gösterdiğim dokümanlarla daha fazla videolar paylaşacağım. O yüzden oraya da katılmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. O zaman devam edelim. Portal da Queixa diye bir platform varmış. Portal da Queixa'nın 2025 verilerine göre 1 Ocak 19 Kasım 2025 arasında 1847 şikayet yapılmış. Geçen yıla göre %6,5 artış yaşanmış. Sadece Eylül 2025'teki şikayet sayısı 2024 Eylül'e göre %46 daha fazla. Şimdi şöyle bir şey var. Ben kısaca açıklamak istiyorum size arkadaşlar. Ben ilk başvurduğum zaman 2021 yılında SEF vardı. Hatta bazen bazı videolar görüyorum hala SEF diyorlar. SEF'i kapattılar arkadaşlar yaklaşık 2 yıl sonra ben geldikten sonra. AIMA diye yeni bir göçmenlik bürosu yaptılar ve SEF'ten kalan yaklaşık 400 bin göçmenle beraber bir de yenileriyle hepsi AIMA'ya gönderildi. Zaten yavaş olan, dağınık olan bürokrasi özellikle göçmenler için çok daha da dağınık hale geldi. Yani ben SEF'te bari arıyordum, soruyordum, bir şekilde işliyordu ama şu an çok daha kötüye gidiyor baktığımız zaman. Kalkamıyorlar altından. Peki insanlar en çok neyi şikayet ediyor? %41 teknik ve idari hatalar. Zaten portallarını vesaire ben nasıl başvuracağınızı, yeni başvuru portallarının açıldığını vesaire hep kanalımda söylüyorum. Belgelerin sisteme düşmemesi, kaybolan başvurular, inceleme aşamasında deyip aylarca hiçbir güncelleme yapılmaması, başvurunun tamamen limboda kalması. Gerçekten ben de ikinci görüşmem için çok yakın zamanda AIMA'ya gittim. Önce sisteme yüklemiştim ama bazı belgeleri herhalde anlamadılar ve beni görüşmeye çağırdılar. Bu arada bu ikinci görüşmemde benden hangi belgeler istendi tek tek hem Portekizce hem İngilizce size açıklayacağım. Bazı ipuçları vereceğim yapmanız gereken mutlaka eğer size sıra gelmesi için. Katıl butonuna özel. O yüzden katıldan üye olmayı unutmayın. 22 iletişimsizlik, <laughs> telefondan açılmaması, maillere cevap verilmemesi, hiçbir geri dönüş olmaması. Şöyle açıklayabilirim. Eğer <laughs> AIMA'yı arayacaksınız arkadaşlar, Tam saat 8'de aramanız lazım. Yani erken kalkacaksınız ve tam 8'e 59'dan 8 oldu direkt ve yarım saat 40 dakika sonra konuşabileceksiniz. Tek şansınız bu. Yani ben sıradayken oradaki kişilere de söylüyordum. Şu an aramayın çünkü adam gördü böyle numarayı. Dedim açmazlar. Çünkü 2, 3 asla telefonlar düşer. Eğer ki açarlarsa çok şanslısınız. O mail unutun. <laughs> Yani ben de çok mail attım AIMA'ya. Asla dönüş olmuyor. Yani hiçbir dönüş yok bu arada gerçekten. Aşırı gecikmeler. Zaten geç gelen şeylerin daha da geç gelmesi AIMA'yla şaşırtmıyor. 2 yıldır ailesini getiremeyenler, vizesini bekleyen kişiler ve bu belgeleriniz tarihi geçtiğinde, örneğin benim birinci oturum kartımın tarihi geçti ve ben şu an mesela istesem de Portekiz dışına çıkabilirim belki ama ben rahat hissetmiyorum. Çünkü işi riske atmamak lazım. İnsanlar ülke dışına çıkamıyor yani. Bu yüzden <laughs> AIMA memnuniyet puanı kimse belki takmasa da 100 üzerinden 18 olarak hesaplanmış ve sistem kullanıcılar tarafından başarısız olarak değerlendiriyor. AIMA bunu takıyor mu bilmiyorum. Krizin sonucunda arkadaşlar tarihi bir greve gidiliyor. Yalnız sadece kısa bir örnek vermek istiyorum. İlk geldiğim zamanlarda 3 yıl boyunca öğretmenlik yaptığım için okuldan okula giderken arkadaşlar çok fazla otobüs, tren ve metro kullanan biri olarak grevi en çok yaşayanın dışarıdaki insanlar <laughs> olduğunu birebir ben de yaşadım. Şöyle bir şey diyebilirim. Özellikle Aralık ayında Portekiz'de, yani Aralık ayının işte ikinci haftasından itibaren Noel, işte Christmas ve özellikle yılbaşına doğru her yer, her yer demeyeyim, çoğu yer greve başlar. Yani bilmiyorum bilerek mi yapıyorlar hani şey var diye, Noel var diye ama istisnasız otobüsler. Bakın ya ben çok otobüsle ilgili çok kötü anılarım var burada. Grevlerde otobüslerin gelmemesi, metroların gelmemesi, bir ara trenler greve başladı. Aralık ayı Portekiz'de grev ayı arkadaşlar. Bu yaşananlardan sonra Portekiz'deki göçmen dernekleri ve iki büyük sendika CGTP ve UGT 11 Aralık için genel greve çağrı yaptı. Önemli olmasının sebebi arkadaşlar bu iki sendikanın birlikte greve çıkması 10 yıldır ilk kez oluyormuş ve göçmenler ekonomik olarak Portekiz'de her ne kadar şu an Portekizlere karşı özellikle sağ partinin Andre Ventura'nın bir gıcıklığı ve insanların da medyadan bir gıcıklığı başlaması nedeniyle çok fazla ön yargı oluyor ama buradaki birçok iş arkadaşlar gerçekten göçmenler tarafından yapılıyor. Ne bunlar? Tarım, temizlik, inşaat, işte oteller, restoranlar, Brezilyalı, Angolalı ve diğer birçok insan, başka milletten insanlarla dolu. Çok normal çünkü buradaki zaten Portekizler arkadaşlar, Portekizli gençler ki benim gördüğüm İsviçre'ye gidiyor örneğin. İsviçre burada çok ünlü. Yani niye bilmiyorum ama İsviçre'ye gidiyorlar. Hollanda'ya gidiyorlar, Lüksemburg, Fransa. Yani buradaki gençler bile gidiyor. Yani Portekiz'den. Bunun sebebini de neden anlatacağım. Yani adamlar diyor ki göçmen örgütleri zaten biz bu işleri yapıyoruz. Bir de her şeyin daha da zorlaşması. Artık sesimizi duymamız gerekiyor. Şimdi grev neden yapılıyor? Birincisi zaten AIMA'daki kriz. Yani her şeyin çok geç olması. İşçilerin haklarını zorlaştıran yeni çalışma yasası. Şimdi bunun için ayrı bir video yapabilirim ama gerçekten arkadaşlar yasalar tamamen sanki işverenleri koruyan saçma sapan kontratların, ben de burada bir çalışan olarak kontratlar tamamen yani işçinin keyfine göre sizi alıp çıkarması üzerine dayalı ve hiçbir güvence olmadığı için zaten buradaki Portekizli gençler bu yüzden gidiyor. Yani hem burada Portekizlerin kalmasını istiyorlar, göçmenleri out yani gitmesini istiyorlar ama gençlerin burada kalması için de bir şey yapmıyorlar. Bu benim kendi gözlemim. Belgelenme sorunları işte vesaire bunlardan dolayı grev yapacaklarmış. Bu arada sizin durumunuzu da ben merak ediyorum. Başvurdunuz mu? Nereden başvurdunuz? Bizi neler bekliyor? Bu her şeyden haberdar olmak için siz de abone olmayı unutmayın. Gerektiğince en güncel şeyleri paylaşıyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.